Bazen insanın eline bir hazine geçer. Ama asıl sınav onu bulmak değil, kaybetmeden insan kalabilmektir. İnci sadece bir zenginlik hikayesi değildir. İnsan kalmanın bedelini anlatır. Detaylı kitap özeti. John Steinbeck'in İncisi, yoksul bir balıkçı olan Kino ve karısı Juana'nın küçük oğulları Coyotito ile yaşadığı trajik hikayeyi anlatır. Ama bu roman sadece bir ailenin değil, insanın açgözlülük karşısındaki zaafının sembolüdür. Bir başlangıç, sükunet ve masumiyet. Kino, Meksika'nın küçük bir kıyı köyünde sade bir hayat sürmektedir. Her sabah denize açılır, inci arar. Karısı Juana sabah duasını eder, bebeği Coyotito'yu kucağında sever. Yaşamları yoksuldur ama huzurludur. Steinbeck bu bölümü hayatın saf düzeni olarak anlatır. Doğa, insan ve inanç uyum içindedir. Bir gün Coyotito'yu bir akrep sokar. Juana hemen onu köydeki doktora götürmek ister. Ama doktor zenginlerin ilgilendiği biridir. Yoksul yerlilerle uğraşmaz. Kapıyı kapatır, onların parası yok der. Kino'nun içinde bir ateş yanar. O an kaderi değişir. Çünkü bu utanç onda hırsın ilk kıvılcımını yakar. İkincinin bulunuşu. Ertesi gün Kino denize açılır. Suların içinde dev bir inci bulur. Dünyanın en büyük incisi. Bu inci ilk bakışta umut, kurtuluş ve mutluluk sembolüdür. Artık doktor ona kapıyı kapatamaz. Artık o da zenginlerin dünyasına girebilir. Köyde haber hızla yayılır. Herkes Kino'ya imrenir ama imrenç kısa sürede kıskançlığa dönüşür. Herkesin gözünde aynı şey parlar. Çıkar. Doktor bu kez gelir, çocuğu tedavi eder ama gizlice kendi çıkarını düşünür. Köydeki herkes Kino'nun inciyi satmak istediğini duyar ve bir anda herkesin niyeti değişir. İnci artık bir umut değil, bir lanet olmuştur. 3. Açgözlülük ve bozulma. Kino, inciyi şehre götürüp büyük paraya satmak ister. Ama köydeki tüccarlar hep birlikte anlaşmıştır. Onu kandırmak isterler.
Kino, değerin ne kadar göreceli olduğunu fark eder. Bir şey, eline geçene kadar değerlidir, sonra seni esir eder. O gece biri evine girip inciyi çalmaya çalışır. Kino onu yaralar ama bu olaydan sonra artık köydeki herkes ona düşmandır. Juana, incinin uğursuz olduğunu fark eder ve denize atmak ister. Ama Kino engel olur çünkü onun için inci artık hayatın anlamına dönüşmüştür. Oysa gerçekte deliliğin simgesi olmuştur. Steinbeck burada insan doğasının çelişkisini gösterir. İnsan aradığı şeyi bulduğunda özgürleşeceğini sanır ama aslında bulduğu şey onu zincire vurur. 4. Kaçış ve karanlık. Kino'nun evi yakılır, tekneleri parçalanır. Artık köyde yaşayamazlar. Juana ve Kino çocuklarını da alıp ormana kaçarlar. Peşlerinde inciyi isteyen acımasız avcılar vardır. Ormanda geceler korku doludur. Kino, karısını ve çocuğunu korumak için ölümle mücadele eder. Ama kader çoktan çizilmiştir. Bir gece avcılar çok yakındadır. Kino onları sessizce öldürmek ister. Ama o sırada bebeği Coyotito avcıların yanlışlıkla sıktığı bir kurşunla vurulur. Bebek ölür. Bu sahne romanın kırılma noktasıdır. Kino sonunda fark eder, İnci aslında bir ölüm aynasıdır. 5. Son, arınma. Köylerine geri dönerler. Artık hiçbir şey eskisi gibi değildir. Juana'nın gözleri boşlukta, Kino'nun elleri kanlıdır. Steinbeck o son sahneyi şiir gibi yazar. Kino, elindeki inciyi denize fırlatır. İnci havada dönerken, güneşin altında artık ışık değil, kan renginde parlamaktadır. Bu, insanın kendi içindeki kötülükle yüzleşmesidir. Karakterler. Kino, insanın doğuştan gelen masumiyetinin hırsa yenilişin sembolüdür. Zayıflığı, gurur ve açgözlülüktür. Gücü, ailesini koruma içgüdüsüdür. Trajedisi, zenginliği ararken insanlığını kaybetmesi. Juana. Sembol, bilgelik, sezgi ve kadın içgüdüsü sembolüdür. Gücü, gerçeği kalbiyle görür. Mesajı, aklın sustuğu yerde vicdan konuşur. Ana temalar. Birinci açgözlülük ve insan doğası, servet arayışı insanı yozlaştırır. İkinci masumiyetin kaybı, saf duygular, çıkarla temas edince kirlenir. Üçüncü sömürü ve adaletsizlik. Toplum zengini korur, yoksulu ezip susturur. Dördüncü aile ve inanç, Juana ve Kino'nun ilişkisi, umudun son sığınağıdır. Yazarın hayatı.
John Steinbeck, Amerikan edebiyatının vicdanı olarak anılır. Yoksulluk, adaletsizlik ve insan onuruna dair eserleriyle Nobel Edebiyat Ödülü kazanmıştır. 1962. Yoksul çiftçilerin, işçilerin ve ezilenlerin hikayelerini yazdı. Gazap Üzümleri, Fareler ve İnsanlar ve İnci, onun insan doğasının çelişkilerini anlattığı üç temel yapıttır. Steinbeck, İnci'yi 1947'de yazdı. Gerçek bir Meksika efsanesinden esinlenmişti ama onu bir ahlak masalı haline getirdi. Bu kitapla modern çağın materyalizmine bir tokat attı. İnsanın sahip oldukları arttıkça kaybettikleri de büyür. Kino denize inciyi değil, insanın içindeki açgözlülüğü attı. Çünkü bazı hazineler bulunmak için değil, insanı sınamak için vardır. Eğer sen de insan ruhunun derinliğini, hayatın anlamını ve vicdanın sesini keşfetmek istiyorsan, bu kanalda her kitapta seni biraz daha düşünmeye çağırıyorum. Yeni özetleri kaçırmamak için kanalı takip et. Çünkü belki bir sonraki kitap senin içindeki sesi bulduracak o kitaptır.